Merhaba, size bugün evlilik problemlerinin önemli nedenlerinden birisi olan ortak bütçe konusuyla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Biz genelde evlilikle ilgili problemlerle çalışırken eşlerin ortak bir bütçe kuramamış olmaları biz olmayla ilgili sıkıntı yaşamalarına neden olduğunu gözlemliyoruz. Örneğin kazanmış oldukları maaşlar, işte bu benim maaşım, şu senin maaşın, ben maaşımla şunu ödeyeceğim, sen maaşınla şunu ödeyeceksin. Ya da diyelim ki işte faturalar varsa faturaları sen ödeyeceksin, krediyi ben ödeyeceğim gibi sanki böyle bir şirket e, işletiyorlarmış gibi bir durum söz konusu oluyor. E, böyle bir şirket işletiyormuş gibi bir durum söz konusu olduğunda da bizim gözlemlediğimiz eşlerin duygusal anlamda birbirlerinden uzaklaştığı, yani e, şirket yönetirken duygusallığa nasıl ki e, yer yoksa evlilikte de sanki bu şirket yönetiyormuş gibi bir duruma döndüğünde orada da duygusallıktan biraz uzaklaşabiliyorlar. Bu noktada sen şu kadar aldın, ben bunu ödedim, sen şunu ödedin gibi bir durum söz konusu oluyor. O da e, evlilikte biz olma konusunu zedeliyor. Yani bizim önerdiğimiz ise şu: evlilikte kazanılan her şey ortak bir bütçe oluşturularak giderler oradan e, harcanır. E, kalan parayı da da eğer ihtiyaçlarınız neyse ihtiyaçlarınızı ona göre değerlendirirsiniz. Alınacak ne varsa oradan alırsınız. Ya da e, diyelim ki biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz da o parayı bir kenara koyup e, o koymuş olduğunuz para da size, yani ikinize ait olan bir para olarak e, değerlendiriliyor olması gerekir. O e, evlilik esnasında edinilen mallar da bu bize ait. Yani bunu ben aldım kendi paramla, bu araba benim, işte evi ben kredisini ödedim, ev bana ait gibi bir durum söz konusu olduğunda dediğim gibi sanki böyle e, hani yarın öbür gün evlilik bitecekmiş de malları nasıl kurtarırım gibi bir e, duygu, bir durum ortaya çıkıyor. Bu noktada biz e, bu yaklaşımın evliliğe zarar verdiğini gözlemliyoruz. Dediğim gibi duygusal anlamda biz olamama, güven problemi varmış gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani eşlerin birbirine güvenmemesi gibi bir durum söz konusu oluyor. E, bu da evliliğin ilerleyişini, evliliğin devam etmesini olumsuz etkiliyor. Bu noktada bizim ailelere önerimiz dediğim gibi ortak bir bütçe oluşturmaları, o ortak bütçeden elde edilen kazançların oraya konması ve e, o ortak bütçeden işte ödenecek şeyler, diyelim ki faturalar, işte çocuğu okula gönderiyorsanız çocuğun okul parası olabilir ya da herhangi bir şey, kredi çektiyseniz kredi, kalan parayı da ortak beraber harcıyor olmanız daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Çünkü dediğim gibi öbür türlü bu duygusal anlamda eşlerin birbirinden uzaklaşmasına ve güven problemi yaşamasına neden olmakta. Bizim size önerimiz gelirinizde ortak bir bütçe oluşturup biz olmaya katkı sağlamanızda fayda var. Bu da göreceksiniz ki evliliğinize olumlu anlamda yansıyacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.